Kara gözlüm sevdalanmış, kime dedim yar sana dedi. Sabaha dek uyumamış, niye dedim sorma dedi. Gül kokuyor gerdanında.
Abi Kara Gözlüm olduğuna emin miyiz bunun?
Efendim?
Sözler Kara Gözlüm de.
Ee, önceleri ben de emin olamamıştım. Parçayı birkaç arkadaşımız yorumladı. Farklı yorumladılar. Kendilerine göre, kendi ruh hallerine göre yorumladılar. Kendi kişiliklerini sergilediler orada parçada. Gerçekten hoşuma gitti. Sonra aklıma şey geldi. Ya dedim, madem böyle hani evrilebiliyor parça. Parçanın böyle bir özelliği var. Bazı parçalar vardır böyle hızlandırırsan başka bir insanda farklı duygular uyandırır.
Ha, Hababam sınıfın müziği vardır ya abi meşhur.
Aynen öyle, hızlandırınca e, zevkli bir parçaya dönüşüyor.
Hızlı başka yavaş başka.
Hareketli, eğlenceli, oyun oynanabilecek parçaya dönüşüyor. Yavaşlatınca parçayı, düşürünce hızını, bu defa başka bir şeye dönüşüyor. Acıklı bir parçaya dönüşüyor. Bu da öyle. Onu keşfedince dedim ya dur bakayım biraz kurcalayayım şunu. Şarkıyı kurcaladım. Dedim ki acaba bunu hani rahmetli Barış Manço söylese nasıl söyler diye. O zaman şöyle bir şey çıkıyor ortaya bak şimdi. Kara gözlüm sevdalanmış, kime dedim yar sana dedi. Sabaha dek uyumamış, niye dedim sorma dedi. Gül kokuyor gerdanında, beni görmüş rüyasında, iki kolun arasında, ölem dedim yapma dedi, yapma dedi yarıya. Böyle bir şey çıkıyor yani.
Efsane ya.
İlgini çekti mi?
Efsane. Süper. Yani
Bu daha bir şey mi? Aklıma sonra neler geldi?
ne geldi abi?
Dedim acaba bunu Karadenizliler nasıl söyler? Karadeniz'de parça nasıl söyler mesela?
Hızlı değil mi biraz daha?
Kara gözlüm sevdalanmış, kime dedim sana dedi, kime dedim sana dedi, kime dedim. Böyle bir şey olacak herhalde Karadeniz. <laughs> Ege'ye mesela göster sizin oralara. Sen Egelisin mesela, bilmen lazım.
Aynen.
Hadi söyle bakalım nasıl söyleyeceksin? Merak ettim.
Yani biraz daha böyle Efe tarzı.
Tamam şeyi buldun. Şekli şemali öyle, eyvallah.
<laughs> Yani şey vardır ya işte evlerin önü Mersin falan hani böyle şeyli falan girer.
Formatı yakaladın. Peki kara gözlüm uyarla. Hadi bakalım uyarla.
Kara Gözlüm nasıl uyarlayacağım?
Ne?
Uyarlayamadım şu anda kafada.
Uyarlayamadın mı?
Uyarlayamadım.
Halbuki çok kolay ya.
Mesela.
En kolay şeylerden. Karada gözlüm sevdalanmış. Aman aman efeler.
Oba! Efeler!
Kime de dedim yar sana dedi. Allah Allah diye gidiyor yani.
<laughs> Eyvallah.
<laughs> Ege'de böyle söylenir. Mesela dokuz sekize falan Trakya'ya götürsen nasıl söylenir? Hiç düşündün mü? Kara gözlüm sevdalanmış, Kime dedim yar sana dedi, sabaha dek uyumamış. Niye dedim sorma dedi, altmış diye gidiyor yani böyle. <laughs>
Peki Murat Kekilli'nin Kara Gözlümü nasıldı? Onu da hatırlayalım.
Tamam, hatırlayalım bakalım. Kara gözlüm sevdalanmış, kime dedim yar sana dedi, sabaha dek uyumamış. Niye dedim sorma dedi, sorma dedi, sorma dedi yar yar. Reji. Kara gözlüm sevdalanmış, kime dedim yar sana dedi, sabaha dek uyumamış. Niye dedim sorma dedi, sorma dedi, sorma dedi yar yar. Şimdi gül kokuyor ak gerdanında, yine beni görmüş kız rüyasında. Bir daha. Gülü kokuyor ak gerdanında, yine beni görmüş kız rüyasında. İki kolun arasında ölem dedim, dur yapma dedi, yapma dedi, yapma dedi yar yar. Yapma dedi yar yar. La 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 la. La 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 la. Dur ben de seni alkışlayayım.
Bravo.
Çok güzel eşlik ettin.
<laughs>
Rejiyi de alkışlıyoruz buradan çok güzel eşlik ettiği için. E, ediyor muydu eşlik?
Reji harbiden e, kulaktan kesinlikle hep beraber.
Ya ben kalbimle duyuyorum ben buradan.
Aynen.
Biliyorum. Duymasam da duyuluyor yani. Eyvallah.
Abi ağzına sağlık.
Ben teşekkür ederim.
Bir açılış yapamadık.
Kulağınıza sağlık.
Öncelikle hoş geldin.
Hoş bulduk.
İlk bölümden sonra güzel yorumlar aldık, güzel tepkiler aldık dostlardan.
Eyvallah.
Sağ olsunlar bizi yalnız bırakmadılar.
Sağ olsunlar.
Yeni bölümlerde de inşallah yorumlarıyla ve beğen tuşuna basarak, beğenmiyorlarsa da beğenmeme unlike tuşuna basarak.
Ya beğenmemeyi ben anlayamıyorum zaten. <laughs> Ya insan niye durup dururken ya ya oraya ben mesela hiç aklıma gelmez ya Samet ya ben dinledim.
E, beğenmedim de diyebilir yani o da.
Yani en fazla çekimser kalırım, kararsız kalırım. Bir şey yapmam yani beğenmediysem. Ya zorla gözüne sokmanın ne alemi var? Al sana beğenmiyorum abi seni. <laughs> Sanatçıları düşünmek lazım değil mi buradan? Yani insanlar orada şeyle besleniyorlar ya, alkışlarla.
Değil mi?
O beğen alkışlar beğeniye dönüştü gerçi.
Alkışla.
Hani beğen tuşuna dönüştü.
Tabii.
Ya onlarla besleniyor. O insanları yani kırmak olmaz be. Kim olursa olsun değil mi sanat camiasında yani.
Evet, evet.
En fazla bir şey dokunma yani tuşa değil mi? Ne olacak? Dokunma abi. Yazık ya. O da onunla besleniyor yani ruhu değil mi?
O yüzden ne diyoruz? Bizi izleyenler beğeniyorlarsa Beğenme tuşuna.
Beğenmiyorlarsa Allah aşkına bir şeye dokunmayın.
<chuckles>
<laughs> Hiçbir şey kurcalamayın.
Ama en azından yorumlarda mesela, e, yani şunu aslında istiyoruz yani değil mi bizi izleyenlerden?
Ne olur. Yorumlarda mı? <clears throat> Hmm.
Yorumlarıyla bizi yönlendirsinler. İşte istedikleri şarkılar, sohbet içinde konular, eskiler de olabilir.
Tabii ya.
Eskilerden de merak ettikleri şeyler varsa onları da konuşabiliriz.
Doğru.
Yani ne istiyorlarsa aslında bu programda ne görmek istiyorlarsa, ne izlemek istiyorlarsa yorumlara yazsınlar ve bizi onlar yönlendirsin.
Tabii çok güzel olur aslında. Eleştirel de olabilir. Yani yapıcı eleştiri her zaman çok motive eder insanı aslında.
Kesinlikle.
Anlayan bir insanı, gerçekten hani böyle duyarlı olan, o yorumlara karşılık veren sanat camiasındaki insanları ciddi ciddi motive eder.
Evet. Hı hı.
İyi biliyorum yani motive ettiğini kendimden biliyorum.
Hı hı.
Ama dediğim gibi düzeyli olduğu sürece, e, yapıcı olduğu sürece tabii tabii pozitif katkısı oluyor yani, olmuyor değil.
Değil mi? Hakaret olmadığı sürece.
Ve kadar dolaşıyor.
Ama şu da var yani şimdi şarkıların altında genelde hani ne iğrenç şarkı, ne kötü adam bilmem ne hiç görmedim açıkçası yani.
E sağ olsunlar bak.
Sürekli işte Murat abi neredesin? Öldün mü? Yeni klip yap, yeni şarkı işte olsun. Adam gibi adam, adamın dibi, minvalinde sürekli aslında böyle yorumlar geliyor ve genelde şey geliyor yani işte senin izleyici kitlen, dinleyici kitlen burada YouTube yorumlarıyla abi o yıllara bir hasretlik, o şarkılara, o tınılara bir hasretlik dönem olarak da söylüyorum yani.
Canım ya. Hı. Evet. Daha samimi mi buluyorlar acaba ya o dönemi, hani bilmiyorum ben belki.
Yani samimi de buluyorlardır ama hep bir anıları var yani senin gibi yani.
Hı. Herkesin bir anısı var değil mi böyle?
Evet, anı, anı üzerinden.
Herkesin anılarında yer almak ne kadar güzel bir şey ya. İnsanların hayatlarının bir parçasında e, ufacık da olsa bir bölümünde yer almak kadar güzel bir şey yok. Bir müzisyen için, sanatçı için inan bana Samet bulunmaz bir nimet ha. Çok önemli bir şey. Bu kalplerinde sana yer verdikleri anlamına geliyor. Evlerinde dinliyorlarsa evlerine konuk olduğun anlamına geliyor. Seni misafir ettikleri anlamına geliyor. Bu var ya, bir insanın başına gelebilecek en iyi nimetlerden birisi.
Değil mi? İyi anılmak.
Evet, tabii inanılmaz güzel bir şey ya. Yani bunu insan sanatçı da olsa tarif edemez biliyor musun? Mutluluğun resimlerinden birisidir bu. İnan bana. Acayip bir şeydir bu ya. Çok güzel.
Kesinlikle, kesinlikle.
Burada hani şarkı söylüyorsun, geceni gündüzüne katıyorsun, evet emek sarf ediyorsun falan ama dışarıda ne hayatlara tesir ettiğini sen bile bilemiyorsun bazen.
Değil mi?
Dışarıda onlar söyleyince aklına geliyor.
Hangi atmosferde senin şarkını açıp dinliyor, dinleyen, değil mi?
Ya sen var ya diyor, ne yaptın biliyor musun diyor. Müthiş bir şey ya. Sen ne yaptın biliyor musun abi? Veya işte dostum sen ne yaptın? Yaptığın şeylerin karşılık bulması, iyi yerlerde, iyi kalplerde, gönüllerde karşılık bulması kadar insanı güdüleyen, motive eden bir şey yok. İnan bana çok güzel. Tarifi anlatılmaz bir.
Unutmadan bu Velhasıl kanalında söylediğim bütün şarkıları hem yukarı kart bırakırız hem açıklamalara da bırakırız linkini.
Hı. Hı.
Senin kendi kanalında da şarkıları ayrıca, yani sadece şarkıyı açıp dinlemek isteyen olursa, e, onun da linklerini bırakıyoruz.
Hı hı. İyi, beni kurtardın yani. Ben söylemedim. Çok uzundu çünkü cümle.
<laughs>
<laughs> Nasıl?
Kara Gözlüm şarkısını söyledin ya abi az önce.
Hı hı.
Son dönemde herhalde bu şarkıyı en son söyleyen Seda Sayan, Seda Hanım oldu.
Seda Hanım yorumladı, evet.
Ee, ve geçenler, evet, sen de paylaştın.
Selam olsun, geçen evet, bir yerde selam gönderdi bize, sağ olsun.
İbo Show'da bir bahsini geçirdiler falan. Bir kul-, şey derler ya, kulağını çınlattılar senin.
Aynen, sağ olsunlar. Sağ olsun oradaki konuklar da selam gönderdiler topyekün.
<chuckles>
İçin okudum Vallahi.
Güzel bir şarkı bu ya.
Helal olsun Seda.
Sevdin mi? Murat Kekilli'nin bu.
Allah aşkına.
Sevgili kardeşimize buradan selam olsun. Sevgili Murat Kekilli.
Aldım selamlarını. Başım gözüm üstüne getiren götüren sağ olsun. Bizden de buradan kocaman yüklerle selamlar gönderelim.
Peki şey ne diyorsun abi? Tekrar İbrahim Tatlıses'in bir programla, İbo Show'la dönmesini.
Vallahi ben İbo Show'un eksikliğini yıllarca bu ülkenin hissettiğini düşünen insanlardan birisi.
Evet, evet.
Samimiyetle söylüyorum. İnanılmaz motivasyonu vardı. Geneline hitap eden en rocker'ından en böyle arabeskine varana kadar onun öyle bir özelliği vardı İbrahim Tatlıses'in, İbo Show'un. Bence o konu çok güzel bir konu. Değinilmesi gerekli bir konu. İbo Show'un eksikliğini, İbo Show'un eksikliğini bu ülke ne kadar hissetti diye düşünüyorum ben kendim. Şu anda yayınlanınca daha iyi anlaşılıyor yani. Böyle çevrede izleyen insanları görünce bakın diyorum tam dediğime geldi olay. Ayrıca şimdi İbrahim Tatlıses'le alakalı hani bir sürü spekülasyonlar oluyor, bilmem ne oluyor falan filan da onun insani yanlarını görebilmek için hep magazinsel yanlarına bakıyor insanlar da. İnsani yanlarını, yanları var. Onu da tanıyan insanlar, yakından tanıyan insanlar bilir. Ee,
Ya bir dönem çok magazinden dolayı bilindi. Yani hep magazin gündemindeydi ya, o yüzden belki de öyle bir algı var.
magazinden dolayı öyle ama şeydir, yurdum insanıdır bak yani çok önemli bir şey bu. Yurdum insanıdır yani burjuvazi değildir. Halkın içinde bir senden bendendir yani öyle baktığında çok böyle farklı bir dünyaların insanı değil o.
Hı hı.
Ee, Aynen öyle ya ben.
Gidip sofrasına otururuz yani.
Benim yaşadığım şeyler de var. Mesela yaşadığım bir şey anlatayım.
Mesela
Benim abim rahmetli olduğunda havalimanındaydım. Patronla gideceğiz.
Allah rahmet eylesin.
E, mekanı cennet olsun. Havalimanındayım. Uçakla işte İstanbul'dayım ben.
İstanbul'da.
Abim Adana'da rahmetli oldu. Uçağa bineceğiz. E, havalimanına git. Patronumuz var o zaman. Tam uçağa bineceğiz. Arkadan bir ses geliyor işte. E, orada hosteslerden birisi tam böyle şey e, bilet kontrol noktasına geldik artık uçağa bineceğiz. Vallahi koşa koşa geldi. İbrahim Bey geliyor peşinizden dedi. Bak koşturuyor diye. Baktım hakikaten koşa koşa geliyor. E, hemen döndüm. Dedi ki Muratçım dedi ya abin rahmetli olmuş. Evet abi dedim abi oraya gidiyorum, cenazeye gidiyorum. Bir şey lazım mı? Yapabileceğim bir şey var mı oğlum dedi. Çok etkilendim ya. Çok güzel bir şey. Bir şeye ihtiyacın var mı oğlum dedi. Yapabileceğim bir şey var. Bu çok güzel bir şey. Bunu ondan söylüyorum. Hani yaşayan insanlar bilir. İnsan yaşayınca ancak anlayabiliyor. Yoksa dışarıdan konuşması kolay. Yani bir insanların belli şeyleri vardır. Hani ekran yüzleri vardır. Orada vermesi gerekli bazı mesajlar vardır. Yaşantıları vardır. Saygı duyulması gerekli şeyler ama özünde içinde başka şeyler de barındırır bu. Bilmeyen insan farklı farklı yorumlarda bulunur. Gördükleriyle sınırlayıp biz severiz hani gördüklerimizle sınırlarız. Ha bu mu? Ha öyle falan. Öyle değil ha. O öyle yaşantılar var ki dışarıdan göründüğü gibi değil. Detaylarda yatıyor. E, sadece İbrahim Tatlıses için değil, birçok insan için durum böyledir. Arkadaşlar şimdi sizden gelen yorumları okuyorum. Sosyal ortamlardan gönderdiğiniz yorumlar. Çok keyifli yorumlar var. O yüzden her hafta paylaşmayı düşünüyorum bunu. Siz yorumları yazmaya devam edin. Ben de okumaya başladım. Bugün başlıyorum ve devam edeceğim. Saçımın kıvırcıklığını görmezden gelerek ortadan ikiye ayırdım. Murat Kekilli gibi geziyorum evin içinde. Şimdi buraya yorum yapacağız değil mi? Nasıl yorum? Kıvırcıklığını görmezden gelerek. Yani görsek ne olur ki saçımızın kıvırcık olması kötü bir şey değil değil mi herhalde? Eyvallah. Günaydın. Bu sabah kendini çılgın klibinde yerden yere vuran Murat Kekilli gibiyim. Ben öyle mi yapıyordum Allah aşkına?
Ama abi fena yani. O klip de harbiden ne, ne zorun vardı, ne derdin vardı o kadar.
<laughs> Ciddi o öyle. Ha öyleydim yani. Ha öyleydim yani değil mi?
Alacağın olsun seni. Unutmayacağım bunu. Bu akşam ölürüm eşliğinde ocağı temizliyorum yazmış bir arkadaşımız. Ocağı mı temizliyorum?
Ocak bir de bekar evinin ocağıysa abi.
<laughs>
Hani o öğrenci evinin falan ocakları biliyorsun genelde bir şeyler taşar, bir şey olur falan filan ya, sıkıntılıdır yani.
Evet. Abi kimse de temizlemez değil mi? Herkes kendi haline bırakır. Bugün sendeydi.
Yani onu aynen.
Yok sendeydi bugün. Ne var lan? Babayın hayrına bir temizleseydin şunu falan diye.
Onu temizliyorsa evet doğru şarkı bence.
Değil mi? Doğru, evet.
<laughs>
Doğru işaret. Ömrümden, eğitim hayatımdan giden koskoca bir seneyi düşündükçe Murat Kekilli çılgın klibine dönüyorum diye. Buna ne diyeyim ki? <laughs> Allah'ım. Yani ben orada çok keyif almıştım o klipten, onu söyleyeyim yani. Ömrümden de bir şey gitti mi? Yok ya. Ömrüme çok şey kattı ya. Yani şimdi bugünlerde ne düşünüyoruz biz? Çılgın klibindeki gibi hissediyoruz değil mi kendimizi? İnsanlara sıra öyle hissetmeli ya. Tek düze olmamalı hayat diye düşünüyorum. Abi geçen bu şarkını dinlemek için YouTube'a Murat Kekilli deli diye arattım, kusura bakma abi. Ha ben deliyim yani. <laughs> Çok güzel olmuş, çok açık olmuş.
Ç- artık bundan sonra çılgın diye aratsın değil mi?
Ya öyle gözüküyor. Murat Kekilli ile A Ö P sınavında iki kez aynı sınıfa denk gelmiştim. Hadi ya. Bugün sınav boyunca kafamda bu akşam ölürüm beni kimse tutamaz şarkısı çalmıştı. İnşallah geçmişsindir dersten. Karagöz'ün bataklığına düştüm. Yemin ederim muhteşem abicim, muhteşem. Teşekkür ederim Tolga. Boş metro gelince ben. Hangi klipti bu? Boş metro gelince ben.
Tahmin et abi.
Gel öpem seni. Gel öpem seni. Güzel. E, güzeldi ama. Güzeldi şarkı, güzel şarkıydı yani Allah için.
Aslında evet, evet efsane kesinlikle.
Kendim yaptım diye söylemiyorum yani Allah için iyi şarkı. Onu bu yorumu yazan kardeşim de yapsaydı güzeldi yani Allah için bakayım. Yıl bin dokuz yüz doksan dokuz, o zamanlar ilkokul beşteyim. Ankara Yeni Doğan'da oturuyoruz. Öyle paramız çok yok. Gecekondu'da oturuyoruz. Annemle Ulus'a gitmiştik. Gençlik Parkı'nın girişinin karşısında yere korsan kasetler atmışlar, satıyorlar. Vay, korsan satıcılar. Ben de annemi ikna ettim, gittim. Murat Kekilli'nin kasetini aldım. Vay be. Hayatımda kendime aldığım ilk kasetti. Hala unutamam o günü. Tüm şarkılarını ezberlemiştim. Korsan almıştık ama parasızlıktan affet reis. Affederim ya. Bir arabam olsun inşallah olsun. Bir gün seni son ses şehre dinletmezsem ne olayım? Canını yerim senin ya. Yani ne diyeyim, arabaların en güzeli sana nasip olsun ya. O kadar güzel bir şey ki bu var ya. İnşallah tez zamanda nasip olsun. Arabası olmayan her dostumuza, dinleyicimize Allah nasip etsin diye devam ediyoruz. Saçlarım kıvırcık olduğu için banyo sonrası aynen senin gibi oluyorum. Bak sen. Banyo sonrası oluyormuş bu da. Ablam da her seferinde Murat Kekilli diye takılıyor ama asla incinmiyorum. Kız da olsam sana benzetilmek gururdur. Aa, bir hanımefendi kardeşimiz. Ne güzel. Bak çok güzel, çok mutlu oldum. Ama benden güzelsin ya. Bak resmini görüyorum. Sen benden çok güzelsin ya. Kara kuru bir şeyim abi ben. Ne olacak ya?
<laughs> Abi niye öyle dedin ya?
Ya <laughs> ne bileyim, içimden geldi söyledim.
<laughs> Eyvallah.
Öyle görüyorum kendimi. Neyse. Lütfen geri gel ve hemen bir klip yap. Seni görmek istiyoruz. Seni sevenleri yarı yolda bırakma. Asla. Öyle bir şey yok. Bir, önce pandemi var. O yüzden çok hani şey demiyoruz ama artık sosyal medyaya kaydı bu görüntü mevzuları değil mi? Artık sosyal medyadan. Hatta şu anda biz ne yapıyoruz? Görüşüyoruz. İletişim kuruyoruz. İletişim halindeyiz. Bundan sonra buradan velhasıldan iletişim kuracağız. Dertleşeceğiz. Bak ne güzel programlar yapmaya çalışıyoruz. Şarkılar söylemeye çalışıyoruz. Değil mi? Hayatı paylaşıyoruz şu anda. Devam edelim. Murat abi adamsın. Keşke piyasaya geri dönsen. Piyasa. Piyasa enteresan bir kavram değil mi? Zamanı açtık mı? E gayet güzel gidiyoruz. Bırakın ya. Tutmayın beni abi ya. <laughs> Ne olur ya.
Ha tamam.
<laughs> Beni...
Tamam devam et abi.
Hatta devam edecektim. Beni kimse tutamaz diye. Ne yapıyorsunuz babalar? Bugün Eve az çalışıp geldim. Murat Kekilli şarkılarını konserdeymiş gibi acayip evde dans ediyorum. Biz Adanalıyız. Ne de ne yapalım? Adanalıyızsa öyle dememen lazım. Biz Adanalıyız demen lazımdı değil mi? Bici yerik, şalgam içerik diyecektin. Tam Adanalı olacaktık öyle. Ne diyor? Eve az çalışıp geldim. Murat Kekilli şarkılarını konserdeymiş gibi ama konser gibi de olmuyor baba ya. Konserde böyle harala kürele kafa sallıyorduk. Saçlar dağılıyor falan böyle. Değil mi? Güzel oluyordu yani. Konserde acayip oluyor ya. Ünlülerle ilgili bir anınız var mı? Bunu alıntılayın. Murat Kekilli ile telefonda konuşmuştum. Maksimum bu seviyeye gelebildim. İlginç. Konuşmuşuzdur ama olmuştur. Evet sevgili arkadaşlar, yorumlarınız böyleydi. Gelecek yorumlarınızda bir dahaki haftaya yorumlarınızı seve seve buradan okuyacağım. Paylaşacağım sizlerle yorumlarınızı. Her konuda yazmaya devam ediyorsunuz. Bizler de sizlerin yorumlarını okumaya devam ediyoruz. Velhasıldan tekrar sevgiler ve saygılar. Allah'a ısmarladık. Samet, sana da Allah'a ısmarladık diyorum. Merak etme, unutmadım seni.
Abi görüşürüz.
Görüşürüz.